Freddy Fazbear'ın pizza dükkanını hatırlıyorsun, değil mi? Hah, işte o kabus geri döndü ve bu kez çok daha karanlık. İlk filmden bir yıl sonra animatronikler daha saldırgan, gölgeler daha uzun, sessizlik bile artık daha ürkütücü. Josh Hutcherson yine bu manyak mekanın içinde sıkışmış durumda. Kamera kayıtları, kilitli odalar, metal sesleri, her adımda acaba arkamda kim var dedirten jumpscare patlamaları var.
Oh no.
They're out there, Mike.
Where are you gonna run to? Not them with you.
Freddy serisi zaten bir kabustu ama ikinci film bayağı bildiğin korku arenaya dönüşmüş. Eğer bu hafta koltuğa çivileyecek bir film arıyorsan tercihen doğru yerdesin. Ama sakin ol, ana videoda diğer korkular da var.